İdrar yollarını biz iki bölüme ayırıyoruz. Biz <clears throat> üst üriner sistem dediğimiz, yani böbrekler, idrarı esas yapan organlar olmak üzere ve bunu depolayan alt üriner sistem dediğimiz idrar torbası ve idrar yaptığımız kanal olmak üzere iki farklı bölümde inceliyoruz. Bizim bugün konuşacağımız konu daha çok idrar torbası ve idrar yaptığımız alt kanal dediğimiz, üretra dediğimiz bölgenin iltihaplarından bahsedeceğiz. Ve bayanlarda özellikle daha sık karşılaştığımız sistit hadisesi, işte bu bölgeyi ilgilendiren rahatsızlıklar.
Yani alt bölümünü ilgilendiriyor. Peki ama bir şey soracağım. Sonuçta nereden bakarsanız bakın bu bütün bir sistem. Yani ta en dış noktasından böbreğin içine kadar birbiriyle ilişkili bir sistem. Evet. Ve bir sıvı da buradan gidiyor. Gerçi aşağı doğru gidiyor ama mikroplar herhalde yukarı doğru da yüzerler.
Şimdi çok ilginç bir mekanizma var. Burada böbrekler idrarı yaptıktan sonra idrar bir kanal vasıtasıyla mesanemize kadar geliyor. Bakın burada iki tane ufak delik görüyoruz. Buradan da mesanenin içine idrar giriyor. Fakat girerken bu kesitte tam gözükmüyor. İdrar kanalı idrar torbasının kaslarının içinden böyle bir tünelden geçer gibi geçip öyle idrar torbasının içine açılıyor. Bunun önemi nedir? Şöyle basitçe düşünelim. Mesane doldukça o kasların içine geçen kanalı gittikçe sıkıştırdığından böbrekten yapılıp gelen idrar aşağı akabilirken yukarı doğru geri kaçması bir hani sibop mekanizması gibi kapanarak otokontrol olarak yukarı kaçmasını engelliyor.
Otokontrol.
Böylece burada olan bir enfeksiyon hemen çabucak yukarı doğru kaçamıyor.
Evet.
Ama bazı hastalarda buradaki bu mekanizmadaki bozukluk nedeniyle aşağıda oluşan basit enfeksiyonlar çok ciddi böbrek iltihaplarına, biraz evvelki şeylerinizde de sizin sorduğunuz gibi böbreklerle ilgili rahatsızlıklara yol açabiliyorlar.
Peki neden kadınlar yazın havuzda daha çok etkileniyor da erkekler etkilenmiyor? Daha mı çok yüzüyor kadınlar?
<laughs> Umarım öyledir ama esas sorun anatomiyle ilgili. Anatomide ciddi farklılıklar var bayanlarla erkekler arasında.
Biz mikroplara daha mı açığız fiziksel olarak?
Evet, ne yazık ki bayanlar mikroplara bir miktar daha kolay ulaşılabilir şekildeler. Şimdi iki sebepten dolayı anatomik yapı olarak aslında vücudumuzda herkesin mikroplar var. Yani ille mikropları biz dış ortamlardan alıyoruz diye bir şey yok. Hepimizin vücudunda özellikle makat bölgesinde yerleşmiş mikroplar bulunuyor. Mühim olan bu mikropların içeri organlara girip yerleşmemesi. Şimdi bayanlar neden bu konuda biraz şanssız? Bayanların şanssız olmasının ana sebeplerinden bir tanesi bir kere idrar kanalı kısa. Erkeklere göre idrar kanalı çok kısa. Yani şuradaki mesafe erkekte çok daha uzun. Kadınlarda bu kısa olduğu için bir mikrobun içeri girmesi çok daha kolaylaşıyor. Artı yapı olarak, anatomik yapı olarak makata daha yakın. Makata yakın olması enfeksiyon için gene kolaylaştırıcı faktörlerden bir tanesi.
Ama bayanlarda erkeklerden biraz daha farklı olarak bir de başka korunma mekanizması var. Bizim iyi mikroplar adını verdiğimiz ya da Döderlein ya da laktobasiller adını verdiğimiz bazı mikroplar var. Onlar da tam rahim ağzı bölgesinde aslında kötü mikropların içeri girip enfeksiyon yaratmasını engelleyen mikroplar.
Sizde yok ama bizde var.
Şimdi
Bizde var ama bizdeki son derece kısıtlı ama bayanlardaki çok daha fazla miktarda ve bu idrarın asit dengesini de değiştirerek ciddi sorunlar olmasını engelliyorlar.
ben sizi böyle alabilir miyim?
Özellikle hanımların, yani kız çocuklarınızı bazen görüyorum, altları temizleniyor. Hani diyoruz ya böyle ters taraftan, yani vajinal bölgeden makata doğru temizleyin. Asla makattan diğer tarafa doğru.
Şimdi bize bir yanlışını ve doğrusunu gösterir misiniz?
Tam tersi yapılıyor.
Biz bu yandan görüyoruz. Burası makat, burası vajina çıkışı ve şurasında da idrar yolu çıkışımız var.
Şimdi burada bir de bir mikroplu şeyimiz vardı galiba, onu bir alabilir miyim?
Var, mikrobumuz da var, evet. Tabii.
Şimdi bu mikrobumuz efendim. Çok sevimli bir mikrobumuz var. Normalde bu mikrop burada duruyor.
O hep var mı?
Bu hep var.
Hep var.
Herkeste var. Şimdi mantık yürütelim. Bu mikrobun şuraya girmesini, şuraya girmesini engelleyeceğiz.
Ben alayım mikrobu.
Ne yapmamız gerekiyor? Sizce bu mikrop buradan böyle mi ittiğimizde gider? Yoksa buradan buraya ittiğimizde mi korunuruz? Çok basit olarak önden arkaya doğru sildiğimiz zaman mikrobun öne doğru gitmesini engelleriz.
Peki arkadan öne doğru silersek ne olur?
Şimdi yapalım isterseniz. Mikrobumuz demek ki bize bir enfeksiyon sebebi oldu, girdi.
Bir daha yapar mısınız? Bu kadar çabuk mu? Bu kadar basit mi?
Evet, ne yazık ki buradan mikrobu biz aldık ve içeri doğru yolladık. Özellikle çok güzel ötüyor.
Evet. Peki hani bizim koruyan diğer mikroplarımız vardı orada?
İşte onlar burada yerleşmiş durumda, bu iyi mikroplar. İyi mikrop örneğimiz elimizde yok. Onlar bunların buraya yerleşip de içeri girip enfeksiyon yaratmasını engelliyorlar.
Her zaman mı?
Genellikle öyle.
Yani biz taharetlenirken en çok dikkat etmemiz gereken şey önden arkaya doğru.
Bayanlarda önden arkaya doğru mutlaka temizliğin yapılması lazım.
Tuvalet kağıdı kullanmıyorsak,
Tuvalet kağıdı kullanmıyorsak da aynı elle mutlaka önden arkaya doğru elimizi yıkayıp tekrar devam etme şeklinde.
yani aynı elle,
Yani bu ses sadece burada değil, ağzınızın kenarında da meydana gelebilir.
yani bir kere yapabiliyorsunuz.
Dikkatli olun.